Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte elinizde olan parça iplerle çalışabileceğiniz çok güzel bir model hazırladım. İster iki renkli isterseniz daha çok renklerle uygulanabilecek çocuk örgülerinde veya kendinize yapacağınız modellerde çalışabilirsiniz. Benim de gül kurusu ve krem tonlarında iki tonum var. 3,5 numara misina şişim var. Örneğimin bir tane deseni toplam 2 adet ilmekten oluşuyor. 2'nin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı bir tane ilmek ekliyoruz modeli tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Yani baktığınızda örneğiniz için tek sayıdan oluşan bir ilmek sayısı atmanız yeterli olacaktır. Ben de şöyle az küçük bir parça olacak şekilde sizler için ilmeklerimi atıyorum. İstediğiniz bir lastik örgüsünü ya da haroşa örgüsünü uyguladıktan sonra örneği ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Ön yüzdeki birinci sıramızda bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak çalışıp tamamlayacağız. Kenar ilmeğimi de örüp birinci sıramı düz örerek tamamlıyorum. İkinci sıra tersine döndüğümüzde yine bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak çalışıyoruz. İkinci sıramı da bu şekilde tamamlayıp ön yüz örneğin üçüncü sırasına dönüyoruz. Yeniden bütün ilmeklerimizi birinci sırada olduğu gibi üçüncü sıramızda da düz olarak örüyoruz. Böylelikle örneğimizin ilk 3 sırasını tamamlamış oluyoruz. Tersi de ikinci sırada olduğu gibi baştan sona ters örgü. Ben bunu arkada çalışıp ön yüze 5. sıramıza geliyoruz.
5. sıramızda renkli ipimizi takarak önce kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada kullanacağınız parça ipleri uygulayabilirsiniz. Şimdi model 2 ilmek üzerine kuruluyordu. Birinci ilmeğimizin içinden düz örgü alarak 3 tane ilmek yapıyoruz. Bakın bir çıkarttım, ikincisini doladım, üçüncüsünü tekrar aynı ilmeğe batarak oluşturdum. İkinci ilmeğe geldiğimizde ipimiz arkada olacak şekilde onu örmeden sağ şişimi alıyorum ve bu iki ilmeğin tekrarını yapıyorum. Bir ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde ipimiz arkada olarak devam edeceğiz. Bakın bir ilmek aldım, bir doladım ve tekrar aldım. Örmeden aldım ve devam ediyorum. Bir ilmek ördüm, bir ilmek arttırdım, tekrar bir ilmek ördüm. Örmeden aldım, bir ilmeğin içinden bir ilmek aldım, bir dolayarak arttırdım ve aynı ilmeğe batarak bir ilmek daha aldım. Sıra sonuma kadar aynı tekrarla örneğimin 5. sırasını yapıyorum. Bir ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum ve en son kenar ilmeğimden önce yine bir ilmeğin içinden bir ilmek alıyorum. Başta ve sonda ilmeklerimizi bu şekilde eşitliyoruz. Örerek başladık, örerek bitiriyoruz ve daha sonra da kenar ilmeğimizi örüp 5. sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi 6. sıra örneğin tersine dönüyoruz. Yine modelimizi aynı şekilde öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa doğru geçirdim ve ipim arkada olacak şekilde 3 ilmeğin üçünü birlikte keserek örüyorum. Örmediğim ilmeği bakın ipim hep arka tarafta olacak şekilde, burada değil de arka tarafta olacak şekilde yine örmeden alıyoruz sağ şişimize. 3 ilmeğin üçünü birlikte ters alıp kesiyorum. Pardon, düz alıp kesiyorum. Örmeden alıyorum. 3 ilmeği birlikte düz alıp kesiyorum. Tekrar tek ilmeğe düşürüyoruz tersinde. Çıkarttığımız ilmekleri, örmediğimiz ilmeği yeniden örmeden alıyoruz. Böylelikle 6. sıramızı tersimizden tamamlayacağız. Bir ilmeği örmeden al ve üçlü olan ilmekleri düz alıp kesiyoruz. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Üçlü çıkarttığım ilmekleri düz alıp Üçünü birden kesiyorum. Yine örmeden aldım. Üçünü birden düz alıp kesiyorum ve en son kenar ilmeğimi de örüp son sıramızı böylelikle tamamlamış oluyorum. Tersi bu şekilde, ön yüzü de bakın bu şekilde kabarık haroşalar şeklinde ortaya çıkıyor. Buradan itibaren tekrar ana rengimize dönüp yine birinci sıraya geri dönüş yapıyorsunuz. Yani 6 sırayı tekrar ederek devam edeceğiz. Birinci sıramızda olduğu gibi bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz arkadaşlar. O yüzden ben de sizlerle birlikte birinci sırayı yeniden örüyorum. Tamamını düz olarak çalışıyoruz. Örmediğimiz ilmekler vardı. Onları da artık bu sırada yeniden örerek ilerliyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp böylelikle birinci sıramızı yeniden çalışmış olduk. Yeniden 4 sıra boş, bir sırada renkli örgüyü uygulayarak örneği tamamlıyoruz. Tamamen bitmiş parçası da şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hafif uzaklaştırıp normal klasik parçalı bir yelek önü gibi uygulamak istedim. Hani görmeniz açısından. Önü gerçekten temiz olduğu kadar modelimizin ters tarafı da çok temiz arkadaşlar. O yüzden daha fazla renklerle de bu modelin uygulamasını yapabilirsiniz. Örneğin dileyen bir şal çalışabilir ya da koltuk örtüsü çalışabilir. Tamamen uygulanabilecek güzel bir model. Lastik kısmını ister haroşa, isterseniz normal klasik bir düz bir ters olarak da uygulanabilir. Artı elinizde kalan yünleri değerlendirmeniz açısından daha kalın yünleriniz varsa buradaki ara ilmek sayısını, sıra sayısını değiştirebilirsiniz. Örneğin 4 sıra boş örüp modeli kuruyorsak siz 6 sıra boş örüp daha sonra bu renkli sıramızı çalışabilirsiniz. Eğer kullanacağınız ipleriniz daha kalın ise arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum ve bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.